İbrahim Kahveci, dokuz Mayıs iki bin yirmi beş, Karar. Bu faiz tefecide bile yok. Bugünlerde Türkiye'de girişimci, işletmeci olmak hiç istemezdim. Küçük boy olsun, büyük boy olsun ayrım yapmadan aynı muameleyi yapıyorlar. Tek kurtuluş yolunuz iktidarın şefkatli ve paylaşımcı kollarına sığınmak. Gelelim olaylara. TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras ve TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'ı emniyete çektiler. Yaptıkları konuşmayı suç görmüşler ki kollarına polisi takıp poz verdirdiler. İşte o polis pozlarının yansıdığı bir yer var. Mehmet Şimşek, bütün O S B'lerin giriş çıkışına, bütün hallerin giriş çıkışına, bütün şehirlerin giriş çıkışına kalıcı olarak maliyecileri koyacağız dedi. Yani kapınızda her an polis görebileceğiniz bu günlerde bir de her an maliyeci görebilirsiniz. Lakin hazine garantili müteahhitseniz hiç korkmayın. Kapınıza gelen maliyeci size sadece ne kadar verginizin silinmesini isteyeceğinizi sorar. Vergi almak için değil, vergi ödememeniz için gelirler. Ve son olarak faiz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu operasyonu. Sabahın köründe kapıda polis ve emniyete çekiliş. İşte bütün bunların yansıdığı yerler var. Finansal piyasalar. Lakin sonrası reel piyasalar olacak. Asıl fatura reel piyasalarca ödenecek. Ocak ayından beri millet yeniden döviz almaya başladı. Döviz hesapları yüz doksan yedi nokta altı milyar dolardan iki yüz otuz dört nokta dört milyar dolara çıktı. Özellikle yirmi sekiz Şubat sonrası döviz fiyatı ve döviz alımları çok hızlandı ve de devam ediyor. Finansal fırtınanın vurduğu bir başka yerse faiz piyasası oldu. Merkez Bankası yüzde kırk iki buçuk olan fonlama faizini yüzde kırk dokuzlara çekti ve bu riske dayalı yükseliş kredi faizlerine yansıdı. Nisan ayı ortalamasına göre ticari kredi faizleri yüzde altmış bir nokta dokuz olurken enflasyon yüzde otuz yedi nokta seksen altıda kaldı. Bakınız aradaki fark yirmi dört nokta bir puan ama bu reel faiz değil. yüzde altmış bir nokta dokuz kredi faizinin yüzde otuz yedi nokta seksen altı enflasyondan arındırılmış kısmı yüzde on yedi nokta kırk altı ediyor. İşte reel faiz budur. Peki bu reel faizler neyi ifade ediyor? Şöyle düşünün. Bir ürün üretiyorsunuz ve üretiminde kredi kullanıyorsunuz. O ürünü yüz lira yerine yüz otuz sekiz liraya satarken yüz liralık krediye altmış iki lira faiz ödüyorsunuz. Yani kredi kullanmak çok çok büyük zararınıza yol açıyor. Reel faiz bundan önce TÜİK verilerine göre iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında yüzde sekiz ila on bandına gelmişti. Şimdi durum nedir derseniz çok daha acı. TÜİK verilerine göre şu an reel faiz yüzde on yedi nokta kırk altı seviyelerinde. Peki Merkez Bankası faiz kararlarını beklenen enflasyona göre alıyor. O zaman beklenen enflasyona göre reel faize bakalım.
Merkez Bankası'nın enflasyonda üst bant beklentisine göre reel faiz yüzde yirmi altı nokta elli altı ediyor. Yine Merkez Bankası'nın normal beklentisi olan yüzde yirmi dört enflasyona göre şu anda reel faiz tam olarak yüzde otuz nokta altmış beşe karşılık geliyor. Hatırlarsanız iki bin on sekiz iki bin on dokuz sert kemer sıkma sürecinde bir nokta yedi milyon kişi işini kaybetmişti. Acaba şimdi ne olacak? Bakınız tekrar edeyim. Reel faizde fiili durumda bile yüzde on beş ila yirmi bandında seyrediyoruz. TÜİK verilerine göre yakın tarihin en yüksek reel faizini veriyoruz. Eğer Mehmet Şimşek TÜİK verilerini baz alıyorsa böyle bir kredi faizi olamaz. Hatta bu faiz tefecide bile olamaz. Hele hele beklenen enflasyona göre yüzde otuzlara varan bir reel faiz normal olan hiçbir yerde verilemez. Size net şekilde söyleyeyim. Bu reel faizi şu anda Amerika'ya veya Çin'e uygulayın, kısa sürede batarlar. Bakın bu faizle kimse iş yapamaz, kimse yatırım da yapmaz. Zaten ithalatta yatırım malı yerine daha fazla tüketim malı satın alıyoruz. Yeniden söyleyeyim. Bu enflasyon, faiz farkı bu ülkeyi bitirir. Önümüzdeki dönemde çok büyük bir işsizlik dalgası yaşayacağımız kesindir. Adına resesyon mu dersiniz, stagflasyon mu dersiniz bilemem. Ek. Reel faiz neden yüksek derseniz tek cevabı var. Risk yüksek. Yarın sabah kimin kapısında polis bulmayacağının garantisi var mı? Ya da maliyeci. Eğer kapınızda polis maliyeci bekliyorsa kasanıza da tefeci dadanmış demektir. İmamoğlu operasyonuyla en az iki milyon kişi işini kaybedecek. Bu kadar yüksek risk ve bu kadar yüksek faize kimse dayanamaz. İbrahim Kahveci.